Merhaba gençler ve kendi genç dedenler. Bugün karşınızda Wolfteam ile birlikteyim. Biliyorsunuz benim Wolfteam serüvenim çok karmaşık. Aslında 10 yıl önce bıraktım. Yani 2013 yılında bıraktım. Şu an yıl 2023 ve bu videoyu size yine göstermek istiyorum. Biliyorsunuz geçen yıl da böyle bir video çekmiştim. Aslında geçen yılın yılbaşı günüydü veya bir sonraki gündü 2022 ile ilgili. Wolf Team'de hiçbir halt değişmemişti. Hiçbir şey değişmemişti. Ve şimdi de büyük ihtimal hiçbir şey değişmeyecek ve onu göstereceğim. Bakalım 2024, 2025, 26 serverlar kapanana kadar gideceğiz. Neyse, hiç uzatmadan başlıyoruz. Şimdi Wolfteam 2023 yılındayız. Yani 2023'te ne özel olabilir, ne değişebilir? İlk önce buradan bir reklama bakalım. Yine her zamanki boş, nakit için reklamlar. Dikkatinizi ne çekiyor burada? Serverların her zamanki gibi boş olması. Şimdi gölge kalabalık diyor, tamam mı? Kartallar normal diyor. Son karakol kalabalık diyor. Klan sunucusu bir de normal diyor. Kafeslerin hepsi bomboş. Ya arkadaşım o zaman hepsini kapat, 3 server yap. Mesela. Niye hepsi açık? Neyse. İlk önce gölgeye girelim. En kalabalık yere. Bakalım ne kadar oda açık. Her zamanki gibi. Kim oynuyor? Ne yapıyor? Millet birbirine sövüyor mu? Neyse, ne diyordum? Serverlar ne kadardı? Bakıyoruz. 52, 83, 120, 180, 233. Oo. Bayağı iyi. Beklediğimden bayağı iyi. Bayağı çok yani. Ama odalar hep 4 kişilik. 16 kişilik çok az. Acaba bu... Ben şimdi bu olayı bilmiyorum. Bunun rengi niye böyle? Bunun rengi niye böyle? Bunun niye rengi niye böyle? Eskiden sadece yeşildi benim hatırladığım. Onu siz yorumlarda yazarsınız zaten, biliyorsunuzdur. OG yasak. Aha, köprü lan. Bir dakika. Ha. İlk önce şu konumuz 2023'te ne değişmiş olabilir? İlk önce şu benim dikkatimi çekti. O acaba önceden var mıydı? Süresiz kullanım diyor. Kullan. Süresiz kullanım diyor. Ama bu belki de 2022'de girdi sonlarında ya. Ben sonlarında yaklaşık 2-3 aydır hiç bakmadım bile ne oluyor ne diye. Daha iyi bilirsiniz. Süresiz kullanım 300 can ama tek yiyor. Aynen öyle. Boş.
Benim biliyorsunuz milattan kalma kutularım. Bir tane açalım hemen. Karakter kutusu aç. Boş, bomboş. Bir tane şans kutusu aç. Harika ya. Şimdi herkese tek atarım bu silahla. Teşekkür ederim. Neyse. Hediyeyi... Oğlum baya baya hediye veriyormuş lan. Nitro kutusu ne? Al. Bunu da al. Dövmeler işte. Ama bilmiyorum ya. Şu nitro kutusunu açmak istedi canım. Neymişsin sen? Aç bakalım. Tetra özel versiyon. Güzel mi kötü mü hiç bilmiyorum. Özel versiyonlar genelde tırttı. Yeni kutu, eski kutu. Dövme kutusu. Ejder sırt altın. Ey gidey. Şimdi bakalım. Oyunda değişiklik var mı yok mu zaten nereden anlarız? Markete girip anlarız. Eşya dükkanı. Tamam. 100 nakite 100'e satılıyor. Bende kaç var? 21 olmaz. 100 bine satıyorlar. Bu neymiş? GP falan koruması nasıl? %5 geç. Bombalar nerede bombalar? Kırmızı bombalar hala yok mu? Hala yok. Çekme, itme. Neden kaldırdılar ki acaba onu? Aa, bu paralı mıydı eskiden? Vallahi bilmiyorum. Ya bence görünüşte hiçbir şey değişmemiş ya. Aynı şey. Ya nakite eşya koy, devam et. 3600 bin. Acaba kaç liraya diyor. Bunu da yoruma yazarsanız sevinirim. Mesela 1800 nakit kaç TL? Efsanevi kasa. Lan eskiden çok para yatırdım, Allah affetsin ya. İşte bak şunun zamanları güzeldi ya. Turuncu oda, turuncu oda. Turuncu yapar, turuncu özel eşya silah puanlarını sıfırlar. Mermi azaldığında boş. Tamam. Kasalara bak. Kasaların görüntüsü bir kötüleşmiş, fark ettiniz mi? Bir de şuna bakın. Şu daha iyi bence. Pedro, Chris, Egide. Neyse ne diyorduk? Etkinlik. Mesela etkinliğe tıklayalım. Katıl diyelim. Tamam. Biz oynamıyoruz. Ganimet etkinliği. Bunlar da bir şey. Bunlar vardı herhalde ya. Değişen zaten hiç. Geç bunu da kapat. Kurt parası. Bakalım kurt parası. Klasik silahlar. Aa şey gelmiş. Tek nine gelmiş. Hasar 80. Hasar 83. Hasar 250. Tek atar bu. 70, 83. Bu şey Call of Duty'deki herkes sövdüğü silah değil miydi? Vulkanmış. Ben hala C95'çiyim abi.
3000 3 milyon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 milyon. Yeşil oda 5 milyon. Hey gideyim. Bu karakterler işte ben bilmiyorum ya, uzun zamandır oynamadığı için çok değişen ne var, değişmeyen ne var çok anlayamıyorum. Ha, şunlar zaten hep vardı. Yok abi ya. Kimse mesela acaba hayalet falan oynuyorlar mı? İşte arkadaşlar genel olarak şu değerlendirmeyi yapabiliriz aslında. Oyunu hala bence iyi oynayan var. İyi derken hadi 500 bin olsun. Şuna bakalım ustalarda kaç kişi var? Ha, burada çok az. Burada toplasan zaten 100 kişi ya var ya yok. 100 yoktur bile. Tamam bunu da çık. Dirilişine tükür. Yani nakit devam ki. Son karakol. Bakalım. Ya bir durun ya. Fena değil. Toplasam burada 2, 4, 7, 1, 4. Benim en sevdiğim map savaş fabrikasıydı. Uyku modu sokak. Neyse konumuza gelelim. Genel olarak baktığımız zaman ben şimdi 2013 yılıyla kıyaslarsam tablo hemen hemen aynı. Mesela şu yoktu. Tamam, bu da yoktu. Bizde şey problemi vardı. Sohbet kutusu açma. Tabii durun. Problemi vardı. O hala belki devam ediyordur. Öğretici vardı. Onu hatırlıyorum. Uzas yeni gelmişti. Takla yeni gelmişti. Tamam bakayım. Buna kullan. Yani XP almak için biz götümüzü yırtıyorduk. Çanta olunca ne oluyordu? Ha, otomatik topluyordu değil mi? Yok ya. Bence artık ben bunu istediğim kadar para yatırsam da şey yapsam da zaten o kolsuzum yani. İyi, eskiden iyi oynuyormuşum. Şimdi nasıl iyi oynuyorum anlamadım. Neyse ne yapıyorduk? Ha, şuna geliyorduk. Özel diyoruz. Mesela 10 adet şimdi bundan var. Bas. Bas. 6. Çok da ilerlemiyor. O millet zamanında nasıl kartal olmuş. Ben çiçekken beni banladılar. Hiçbir şey yapmadığım halde. Bu ne? Satın aldığın grafiti envanterden boş. Tamam, bunu ben ta 2000 işte 12'de veya 13'te almıştım. İkinci şeyi. C95'te elverici SL koyardım veya Kar 98 veya susturuculu Scout. Mesela keşke hep millet bununla bunu oynasa, tamam mı? Mesela bunu sana süresiz vermesi hiçbir anlam ifade etmiyor ki. Ha 300 can olmuşsun, ha 200 can olmuşsun, normal karakterin olmuş. Bu ne? %25 koruyor. Bu aynı.
%25. Hatta 20. Kıyas yapamıyor muyum ya? Bir tık daha. 20. Bu daha iyi koruyor. Bu daha çok kötü. Baksana. Bunu hediye versen ne vermesen ne? Etki belki kurdu iyidir bilemeyeceğim. Ona da dövme. Ta 2012'de almıştım ya. 2011 bile olabilir. Kullanma adetine baksanıza. Benim statslar nerede? Bu değil lan. Şu. Bu profil. Ha, profil bu. Kafadan çok vurmuyormuşum demek ki. 20.000 öldürmüşüm. 9.000 kere ölmüşüm. KD oranı diyor. %67 kazanma, %70 kazanıyormuşum. Kurtla öldürme %13. Kurt çok oynamıyor muydum? Aslında oynuyordum. Ama klan savaşlarında oynamıyordum. Hep insan vs insan klan savaşları. Bilet cehennemi. Cehennem ne acaba? Ha, bunları gösterebiliyorduk. Koy şunu. Bunu da koy. Bunu da koy. Meydan okuyorum. Okumuyor. Ha, KP sana veriyor. Güzel. 400 500 hiçbir işe yaramaz. Bilmiyorum ya. Genel olarak bence değişen hiçbir şey yok. Yani değişen ne? Sürekli her yıl yeni nakit eşyaları gelmesi. İşte paranın zaten para da eskiden çok yatırmak önemliydi. Şimdi de öyledir. Ama eskiden mesela kurt tek vuruşta seni öldürüyor muydu? Bence en kötü 3 vuruyordu. Gördünüz daha demin bana adam duvar arkası bir vuruşta öldürdü. Ben ateş bile edemedim. Etsem de bir şey değişmez de. 35 vuruyor. Bu 63, bu 135. Oo, ETSR. Eskiden kimsenin kullanma dediği silah buydu. Karşılaştır. Bak bu karşılaştır özelliği güzel olmuş. Başka ne var? EDS sistemi. Ne bu? Ha, bu kumar. Geç. Nakit bip. Ne kadar harcarsan o kadar onu mu alıyorsun? Ha, bu vardı, hatırlıyorum böyle bir şey sanırsam. Alüminyum. En pahalı şey ne kadar burada mesela? 5000, 15.000. Bu hediye verdiği değil mi işte? HK Nop. HK Nop mu? Vallahi HK Nop. Ama 85 diyor gücü. Kafa hasarı 375. Yani şimdi bunu bedava aldım oynadım. Bilmiyorum ya. Ben herhalde hala eski kafadayım. Ha şu. Benim zamanımdaki silah. En şerefsiz silah. AAA. Kaç vuruyor? Kafa hasarı 150. Kafa hasarı 300. Oğlum bu daha iyi vuruyormuş. Başka ne var? Ha, bunu kapat. Ha, birinci mi gördük? Aldan dik vip. Zaten okuyan. Bu ne oğlum, bu rank ne? Kıdemli tümen başı. 5 yıldız yok mu? Kapat.
5 yıldız fark etmez vardı. Başka ne var? Değişen şurada bir şey gördüm. Bu neymiş? Mavi ortak özel. Başka bu klanın çıkmıştım klandan. House diye bir şey gelmiş. Ne alsa bilmiyorum. Ölersiniz yani, ben bilmiyorum. Şampiyon yok sağ almıyor. Wolf City Diyarbakır diyor. Ne alaka oğlum? Başka ne? Bunu da geçtim. Bunu arkadaşlara geçtim. Hediye de geçtim. Klan ona da tıkladık. Envantere de tıkladık. Öğretici mod aynı mı? Dur ona da bakayım.
3, 2, 1.
Aa, aynı aynı. Heh. Bak işte. Abi kurt bu. Ama uluması kötü.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Buradan buradan sol, oradan sağ yapıyorduk. Şöyle oğlum niye olmuyor? Olmuyor lan. Duvardan duvara niye atlamıyor? Tamam bak bu ses en güzel şu. Bak görüyor musun? Dövme klanca. Aa, küfür devam ki. Tamam, öğretici mod aynı. Bunu değiştir. Bak herkes bunu kullansa bu kurtu. Dövmede en böyle hiç olmasa veya çok az olsa. Ama bana ne, nasılsa oynayan oynuyor, oynamayan oynamıyor. Çık. Neyse arkadaşlar, yani oynamayacağım. Oynayarak vaktimi kaybetmek istemiyorum. Bence sıkıcı. Beni artık şey yapmıyor, tatmin etmiyor. Ama arada şey yapıyorum. Mesela 3 ay önce falan işte full Hayalet 2 oynamayı denedim. Olmadı. Videolarda zaten deniyordum. Hayalet 2 ile olmuyordu. OG yasak, OG yasak. Bak kimse istemiyor ki OG'yi. Ama adminler zaten hiç umurunda değil. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana göre 2023, 2024 veya 2022 hiçbir değişiklik yok. Her yıl aynı şey. Yeni silahlar geliyor, yeni dövmeler geliyor. Map'ler zaten aynı. Sistem gördüğünüz üzere aynı. Değişen hiçbir şey yok. 1000 kişi oynar, 1500 kişi oynar. Seneye 1000 kişi oynar. Öbür seneye 750 kişi oynar. İlla ki bitecek bir oyun. Bakalım Wolfteam 2'yi çıkaracaklar mı? Çıkarmazlarsa kafalarına tükeyim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.